Merhaba arkadaşlar, Leaflook yüz beşten ben Akın. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Editör'de yeni bir Survivor oynayacağız. Sade Survivor arkadaşlar. Söyleyeyim. Şunu sil. Leaf Survivor. Şuraya bir şuraya hemen yaz yaz yaz. Aman my ne yazmışım? My X R. Yani babanız koç yazar böyle yani. Evet, yeni gördüğünüz gibi yeni texture pack'im var. Çok da güzel. Evet arkadaşlar. Yeni karakterim bir de yeni texture pack'im var. Karakterim da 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 da. Karakterim bu, texture pack'im bu. Güzel. Survivor'da ilk amaç ağaç kesmek arkadaşlar. Arkadaşlar, canının regenlenmesini bilmeyen arkadaşınız var. Ona B, ona lan, ona lan, ona böyle falan böyle küfürler ediyor, söylüyor. Acının regenlenmesi, canının dolması, onu beklemesi. Anladınız mı? Orada bilmeyen arkadaşlar bunu videomu izleyerek anlayabilir. Fall damage yemesi de normal bir yerden düştüğünde kendi kendine fall damage yemesi. Katniss'ta adamı vurarak öldürme falan filan. Ben çok yapıyorum. Katniss! Böyle. Evet arkadaşlar, Survival'da ilk yapacak iş, iş ağaç kesmekti. Kanalımın adını değiştirdim bildiğiniz gibi. Akın Minecraft'taydı. Şimdi Leaflook yüz beş yaptım. Daha havalı bir e, isim oldu. O yüzden bunu böyle yapmaya tercih ettim. Gayet de güzel arkadaşlar. Bunu açmamışım, özür dilerim hepinizden. Split Control. Split Control da böyle arkadaşlar. Altı yerine yuvarlak yuvarlak bir şey. Çok da sevimli bir şey. Çok da sevdim. Siz de yükleyebilirsiniz belki. Videonun altına vereceğim linkini. Şeyin, e, neydi onun adını? Ananın babanın bacının avradını e, Texture linkini. Karakterimin linkini vermeyeceğim. Sonra çalıntı yapıyorlar. Benim adımı yazıyorlar. Sonra benim yerime premium kazanıyorlar falan filan yapıyorlar. Orası hiç hoş değil arkadaşlar. O yüzden karakterim, hani skin'in karakterini vermeyeceğim. Linkini. Tek tek pack'imi vereceğim, o kadar. Bir de premium linkini vereceğim. Pardon, premium linkini vermeyeceğim. <laughs> Tek pack'in linkini vereceğim sadece, o kadar. Bu kadar arkadaşlar. Şunu da al kaç. Tamam. Lan oyun kastı gördüğünüz gibi. Şunu böyle. Dur. Heh. Crafting table'da bir hoş kendi kendine. Bir tane crafting yapalım. Table yapalım yani. Bunu da al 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 al. Bir tane bunu al. Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Şuraya evim yapmayı düşünüyorum. Bu gecelik böyle bir yer olsun. İlk gecemiz böyle geçsin. Şunları şöyle kapatalım.
Bunu da kapatak mı? Gel lan sana acıdım gel. Şurayı kapatacağız. Denk buraya mı geliyor? Evet, denk olarak buraya geliyor. Kapımızın önünde hemen bir mağara var. Gördüğünüz gibi orada. Mağaraya da dal, mağaraya da gidebiliriz. Şunu al da. Görüntümüz. Şunu böyle kapat. Sonra üstümüzü böyle kapatalım arkadaşlar. Lan oyun kasma. Bir de FIFA on beş Ultimate yüklüyorum arkadaşlar. Şu an acayip kasıyor. Söylemedi demeyin. FIFA on beş Ultimate yükleyeceksiniz. Böyle güçlü bir telefona sahip olmalısınız. Benim gibi. Az çok kasıyor ama fazla değil. Ah, alamadım. Şunun üstünü şöyle kapatalım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soru cevapta hangi telefonu kullanıyorsun, hangi programla şey yapıyorsun diyor. Programda ses kaydını yapıyorsun, ekran kaydını yapıyorsun diyor. Soru cevap videoları yapacağım. Bir on aboneye özel soru cevap videoları. O zaman açıklayacağım. Şimdi açıklamayacağım arkadaşlar. Evet, bu kadar. Şöyle bir kazma yapalım. Bir de kapı yapalım. Kapıyı yapmış mıyız? Evet. Kapıyı şöyle koyalım. Kazmamızda da şunları kazalım. Cobblestone kazalım. Bunu al. Bunu al. Şunu da al. Furnace yaparız. Sonra tahta diyorum ya, taş kılıç falan filan diye. Taş balta yapalım. Balta dedim ya, kazma. Böyle ikili kazacağım çünkü bir tarafını odun yapacağım. Odun, odunla döşeyeceğim. Böyle, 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 böyle. Tamam, güzel. Bunda dur. Hesaplarıma göre evet. Doğru hesaplamışım. Lanet olsun, çok zeki. <laughs> Neyse, boşuna arkadaşlar bana aldırış etmeyin. Etmeyin. Bir dakika. Tamam, şu odunla döşe. Böyle mi döşeyeceğiz? Evet, biz de buraya geliyor. Bir dakika. Aynen, sadece bu tarafıyla mı döşeyeceğim? Aynen, bu tarafıyla döşeyeceğim için ben şuradan kalkayım. Geçeyim. Daha az odun harcamış oluruz aynı zamanda. Onu alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ziyan etmeyeceğim. Ya ne kadar sabrıyım lan. Aa, şundan yap. Şunu at. Ya. Tamam. Şunu alalım arkadaşlar. Yeni mikrofonu aldık. Sesim daha kaliteli çıkıyor diye düşünüyorum. Evet, daha çok kaliteli çıkıyor. Ananın baba. Allah'tan düşmedik. Az daha da düşürdük.
Bir tane kürek mi yapsak? Aynen. Tahta mı? Sonra böyle. Şöyle bu. Bunu böyle döşe. Döşemeci. Evet, bunu da böyle. Bunu da böyle. Şunu al. Tamam, şunu böyle kapatırız şimdi. Sıkıntı yok onda. Tamam. Bunu biz böyle kapatalım ilkten. Çünkü çok az bir odunumuz kalıverdi. Her an bitebilir ve bitmek üzere de. Şöyle böyle kapatalım. Böyle odunlarla kapatacağız bu tarafı da. Bu tarafı da dirtleriz. Yukarıda cobblestone da yapabiliriz ama cobblestone oraya kötü gelir. Kötü gelir. <clears throat> Kötü gelir. Tahta balta yapmışız. Bir. Küreğim var değil mi benim? Evet var. Böyle bunu da böyle yaparak şöyle bir yeryüzüne çıkalım. Tam suyunu oraya yapmışım. Evet. Su değilmiş. Bataklıkmış. Şuradan çok az bir odun kasalım. Arkadaşlar özür dilerim. Görüntü kalitesi kısa gelebilir. Çünkü şarj bitmek üzere. Şurada videoyu bitirebilirim. Her an. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yeni kanalımın ismi Leaflook yüz beş. Leaflook yüz beşten size herkese görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.